Ekranlardaki izdivaç programları, evet. Yani ismi böyle geçtiği için söylüyoruz. Siz bunun böyle olmadığını söylüyorsunuz. Bunlarla hemen başlayalım. Televizyonlardaki bu evlilik yapımları la ilgili neler söylersiniz?
Evet.
Gözleminiz nedir bir eğitimci olarak ve
Şimdi konuya girerken ilk önce siyasetten bahsettiniz.
evlilik danışmanı olarak? Evet.
Türkiye'nin gündeminden bahsettiniz. Türk insanı iki şeyden vazgeçiremezsiniz. İzdivaç programına gelmeden ona değinelim o zaman.
Evet.
Madem siz telaffuz ettiğiniz için. Futboldan ve siyasetten Türk insanını vazgeçiremezsiniz.
Yani bu vazgeçilmez.
Ana konu.
En böyle diyelim ki kıyıda köşede veyahut da hiçbir özelliği olmayan insan dahi konuşur.
Evet. En çok konuşulan konu bu.
Evet.
Ama şimdi Türkiye'nin sorunları var. Ekonomik sorunu var, siyasi sorunu var. Ama Türkiye'nin başka gizli bir sorunu var. O da gelecekte aile krizi sorunu olacaktır. Neden? Bu Türk toplumu ailesini çok kutsal kabul ediyor, çok önemsiyor, çok ciddiye alıyor. Ve dünyada da şu anda bizim aile yapımız en iyi konumda. Ancak ailenin içerisine virüs girdi. Ve bu virüs giderek yaygınlaşıyor ve ailelerde problemler çoğalmaya başladı. Senede 600 bin evlilik yapılıyor genelde. Bunun 150 bin ile 200 bini boşanmayla sonuçlanıyor. Bu %30'a, evet, %30'a tekabül ediyor.
Boşanma oranları giderek artıyor.
Bu çok korkunç bir şeydir bu. Yani biz aileyi mukaddes saydığımız için, değerli saydığımız için şu anda yaygınlaşmıyor, problem gibi gözükmüyor. Aileyi sahiplenme içgüdümüz de var, dini değerlerimiz de var. Ama gelecekte bunun önüne alınmazsa Türkiye çok ciddi bir sorun olur. Ekonomik krizin sorunu çözümünü bulabilirsiniz. Terörün çözümünü bulabilirsiniz. Aile kriz haline geldi mi böyle kısa vadede bunun önlemini alamazsınız.
Çok daha ciddi bir sorun diyorsunuz, ailedeki sorun.
Çok daha ciddi bir sorun oluşur ve
Ama hiç konuşulmuyor. Yani ailedeki, öyle değil mi bilmiyorum, siz nasıl bakıyorsunuz?
yani şu anda konuşuluyor ama nedir, kitap olarak gündemde, seminer olarak gündemde, fakat medyada hala gündemde değil.
Medyada gündemde olan şekli bu. İzdivaç programları.
Evet, gündemde olan şekliyle bu.
Evet bu maalesef.
Gelelim o zaman izdivaç programlarına. Bu izdivaç programları ne amaçla yapıldı diye bir soru soralım önce. Amacı ne? Yani şunu diyebilir miyiz? Bu izdivaç programları Türkiye'de aile sorunu gelecekte olacak. Gençler evlenemiyor. Kutsal aileyi, kutsal değerleri koruyabilme adına bir program yapalım. Bu amaçla yapıldığını söyleyebilir miyiz?
Kamu hizmeti anlamında mı? Yani böyle bilmiyorum, herhalde evlenmekte sorun yaşayan insanların
Söyleyemeyiz kesinlikle. Bir çözüm bulalım.
çözüm yöntemi olarak belki sunuluyor.
Burada evet, amaç nedir?
Evet.
Televizyon programı yapmak. Amaç bu. İnsanların ilgisini sunmak, insanların dikkatini çekmek ve dolayısıyla bunu bir şov haline getirip bir de insanların zaafları vardır nefislerine karşı, bu evlilik kurumuna karşı. O zaafları gündeme getirerek halkın ilgisini çekmek. İnsan buna karşı meyilli, fıtrattan insan bu zaaflarına karşı meyili vardır.
Televizyon programları bir defa bu amaçla yapılıyor. Bu amaçla yapıldığından dolayı da ne getirecek, ne götürecek o zaman gösterecek.
Yani siz diyorsunuz ki bu programların evlendirme ile ilgili bir sorunu yok. Yani sadece evlendirmek için yapılmıyor bu program mı demek istiyorsunuz?
Ben öyle düşünüyorum, evet.
Evet.
Yani bu evlendirmek topluma, aile kurumunu bizim de katkımız olsun ve aile, mutlu bir aileyi sağlama noktasında bizim de bir çalışmamız olsun niyetiyle yapıldığını düşünmüyorum. Televizyon programı yapılması amacıyla yapıldığını düşünüyorum. Şov amaçlı olduğunu düşünüyorum. Ve dolayısıyla bunlar yapılırken de insanların zaaflarına hitap ederek, çünkü kadın erkek ilişkisi dünya kurulduğundan beri bu ilişki, bu ilgi her zaman vardır. Bunu siz de şov haline getirirseniz ilgi daha da büyür. Dolayısıyla orada yapılan evliliklere bakıyorsunuz. Evleneceği vakit bir insan ne yapılıyor bizim kültürümüzde? O insanın geçmişine bakılır. Ailesine bakılır, akrabasına bakılır, soyuna sopuna bakılır. Hem erkek tarafının hem de kız tarafının. Ve karşı taraf çünkü bir temel oluşturuyor, bir aile olacak, toplumu meydana getirecek. Toplumun en küçük nüvesi olan aile kurumu meydana gelecek. Öyle basit kolay bir şekilde meydana gelmez. Bunun altyapısı oluşturuyor. Ben seni beğendim, evlendim şeklinde evlilik olmuyor. Bunun ilk önce araştırması vardır. Ondan sonra evlilik sürecine girmeden önce nişan var, söz kesme var, birbirlerini süreler var. 7-8 ay, 1 ay, 1 sene, 2 sene oluyor bazen. O bir sene, 2 sene uzun sürdüğü vakit amacını sapmış oluyor. Yani 6-7 aylık bir sürece bizim kültürümüzde çok güzel bir geleneğimiz bu. Bu gelenek araştırma sürecidir. Ailevi yönden, kişilik yönünden, ahlaki yönden, davranış yönünden ve karakter yönünden. Bu süreç içerisinde ne oluyor? Birbirlerini beğeniyorlar, birbirleriyle ilgili eksiklerini, birbirleriyle ilgili gelecekle yapacaklarının planı, programı yapılıyor. Ondan sonra evlilik yapılıyor.